Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eymen'le Roblox oynayacağız. Doğal afet oyunu. Şimdi hemen saklanacak bir yer bulalım.
Yiğit gel çatının, gel çatının en üstüne çıkalım. En üstte.
Hangi bina?
Sağ taraf.
Sağ, tamam geliyorum.
Sana göre sol taraf sana göre. Bak, sol taraf sol sol.
Tamam koş. Lan öleceğim.
Ya çıktık aşağı çıkmamız yok.
Kanka sen neredesin?
Ben ben
Başladı başladı başladı.
ben en üstte çıkıyorum Yiğit şu an.
Arkadaşlar şu an çok iyi, inşallah ölmeyiz.
Gel gel.
Aa geldim Eymen. Arkadaşlar şu an şu Real Madrid formalı arkadaşım.
Hacker.
Adam.
Biraz da çıkalım.
Hı hı. Eymen biz gittik bence kanka.
Gördüm. Şöyle vuram. Tamam tamam. Hangi hangi yok değil. Anca diğerler.
Arkadaşlar bittik şu an. Kazandık be. Kazandık arkadaşlar.
Yeah. Hacker baba profi.
Arkadaşlar bunu birkaç tur daha oynayıp sonrasında başka oyunlara da geçeceğiz. Uzun süredir video atamıyordum, özür dilerim. Çünkü zamanım yoktu. Huh. Eymen gel yanıma, Eymen, Eymen, Eymen.
Neresi?
Reo, Reo buradayım, Reo. Eymen beni görmüyor mu?
Yok görmüyorum. Ha burası burası. Gördüm gördüm burası burası.
En altta kal, en altta. Yanıma gel. Ben burada duracağım aga.
Ne öldüm öldüm.
Ben... Sen niye öldün?
Bilmiyorum ki.
Rüzgar var bence.
Zaten oyunun başında öldüm ya.
Arkadaşlar Eymen öldü şu an.
Ben Yiğit ben sana öldüğünde bir tane şey diyeceğim. Şey gerekecek ya.
Kar fırtınası. Arkadaşlar ölmemem lazım.
Arkadaşlar şu an bir yerdeyim. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyiyim şu an. Arkadaşlar kazanacağım.
İnşallah ben seni, vallahi ben seni hiç göremiyorum. Ben seni.
Arkadaşlar öldüm ya.
Gelin sana dünyanın en güzel kadını desteklemek ister.
Arkadaşlar oyun biraz zor gibi.
Bak. Ben burada bak, şurayı şurada arkamdan arkamdan. Arkamdan. Evet.
What yeah?
Gördün mü? Ya ben burada ben burada öldürürüm. İyi de nerede? Ben burada korumalık var sanmıştım. Ben çok ucumda
Arkadaşlar kazanamadık. Ama sorun yok. Daha oynayacağız.
sana çıktım. Uy uy uy. Hiç sıfır.
Va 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 va. Eymen uzaya gittin. <laughs> Ben yapacağım, ben yapacağım. Ben yapacağım. Ya.
Sen oyuna başladın mı?
Başladım.
Ben başlamadım.
Oyun mu dondu? Ya yine mi kar fırtınası ya?
Diyor ben şu an sizi izliyorum.
Ya yine kar fırtınası kanka.
Willy, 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 Willy.
Arkadaşlar ben burada saklanıyorum. Bence ölmem.
Az önce gitti. Ya.
Arkadaşlar yıldırım fırtınasıymış. Yüksek ve açık yerlerden kaçınıyor arkadaşlar. Ben yüksekteydim ya. Hemen aşağı kata indim arkadaşlar. Burada saklanıyorum arkadaşlar. Burada ölmem diye düşünüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar sorun yok. Hala ölmedim arkadaşlar. Eymen öldün mü?
Ben oyuna girdim.
Ne?
Ben oyuna girdim diyorum ya sana.
He tamam. Arkadaşlar hala ölmedim ben. Arkadaşlar çok iyiyiz.
Ne oldu hiç, ne yaptın?
Arkadaşlar kazandım.
Sen de hiç hasar almadan kazanmışsın hiç ya. Helal olsun ya. Ay ya ya ona.
Sağ ol kanka, işimizdir.
Hiç bu, hiç bu adama baksana, bu adam uçuyor. Biliyor.
Ha hile açmış ha o. Oğlum hile nasıl açmış o?
Her sakla fonksiyonu oğlum.
Bekle bir şey yapacağım.
Aa.
Olmuyor. Aha bu ne, ben hiç bilmiyorum.
Yine girdim, yine ben giremedim.
Kanka sen oynayamıyor mu?
Oynayamıyorum çünkü tam oyun başlarken ölüyorum. Eee.
Oğlum daha oyun başlamadı ki.
Az önce öldüm, oyun başladı. Ha, oyun başladı.
Oğlum roket uçtu, ben de uçtum. Oğlum ne oluyor, ben boş öldüm he. Arkadaşlar siz de gördünüz. Oyun bana hile yaptı. Ben bu oyunu şikayet edeceğim. Arkadaşlar roket beni kendi kendine uçurdu.
Hiç bana baksana Yiğit. N P C'lerin yaptığı şey.
Arkadaşlar ben bu oyunu döveceğim.
Yiğit bana baksana. Evet, gel.
Geliyorum. Ni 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 ni. Ni ni ni. Ni ni ni. Ya dur ya, yapamam. Ni ni ya. Ni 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 ni.
<laughs> Among Us. Di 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 di
<laughs>
di di di. <laughs> Birbirimize çarpıp düştüm ben. Di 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 di.
Oyundaki mantık hatası ben. Ben buradan ya <laughs> çekelim geçemiyorum.
Eymen son bir turda oyun oynayıp başka bir oyuna geçelim mi?
Tamam, hazırlık şimdi tekrar geçelim mi?
Bilmem. Ya da başka da bir oyuna geçebiliriz.
Tamam.
Arkadaşlar son bir tur daha oynayıp başka bir oyuna geçeceğiz. Ve o oyunu biraz sonra göreceksiniz. Ve kanka bir kişi kalmış oyunda. The Legends.
Oyunda var ya çok.
Çılgın Konak.
<laughs> O bir de bu sefer.
Bu sefer de ben giremedim. Şu an dışarıda tekim he. Bir kişi daha var.
Öyle oldu.
Ya gelemiyorum.
Ben burada havuzda şey.
Neyse ben seni göstereyim kanka. Ya. Ya abi takla attım ya. Arkadaşlar şimdi şuradan size Eymen'i göstereceğim. Ya şurayı, şu kamerayı size yakınlaştırayım arkadaşlar. Siz orayı görün.
Kar yolu. Ee.
Siz burayı görün arkadaşlar, böyle izlersiniz ne olduğunu. Böyle izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ana çığ çığ çığ.
Ya. Oyun tam çok yok ya.
Arkadaşlar hileli elemanlar uçuyor tabii, onlar ölmüyor.
Geçiyor. Oyun
Eymen senin sesin kısık geliyor, ben sana onu söyleyeyim kanka. Arkadaşlar düştük. Neyse bekleyin. Ben size tekrardan açacağım orayı.
Ben bir de o kadar çok korumasızım ki şu an.
Alın arkadaşlar, tekrardan gösteriyorum size böyle.
Kırıyorum ha.
Eymen yaşıyor musun?
Yaşıyorum. Havuzda direkt yaşıyorum.
<laughs> Oha!
Ördeğe bindim şu an.
Kazandın lan, aferin. Arkadaşlar arkadaşım Eymen kazandı. Eymen artık hadi çıkıyoruz arkadaşlar bu oyundan. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz.
Ben kendime kafa aldım bak.
Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuz Kuşu Kafasından Kaç. Ve hemen başlıyoruz. Bir, Eymen başla.
Gel.
Bir, iki, üç başladık. Çıktım arkadaşlar şimdi.
Benim kafa efsane oldu var ya.
Başladım. Arkadaşlar. Kötü yoldan da gidiyor olabiliriz ama iyiyiz.
Gel.
Ama o.
Kim korktu?
Korktum he bir anda. Sen?
Ben korkmadım valla. Direkt zıpladım.
Bir anda önüme çıktı ya, ben biraz kork. Oo.
Buna ne?
E, iki tane var da hareket etmiyor. Oo. Yanlış yere gelmişim. Kaç kaç kaç. Oo. Eymen. Eymen gel şu aradan geçebiliyorsun.
Tamam tamam.
Arkadaşlar. Şöyle yandan sıra tara. Oo, çalım. Arkadaşlar çok iyi geçtik. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza.
Ben zıpla, zıplayarak geçtim.
Şimdi burası kanka burası nere? Aa, tamam anladım. Eymen yeme ye, attır ona çalımı. Çok güzel arkadaşlar. Kontrol noktasındayız.
Gel.
Şimdi gidiyoruz.
Benim kafa bir baksana.
Görüyorum, gördüm ben onu.
On parayı aldım. On parayı aldım. Öldük.
Arkadaşlar buraya nasıl geçiyoruz?
Zıplayacağız değil.
Oğlum oradan zıplanır mı? Aa tamam, oluyor oluyor arkadaşlar, oluyor arkadaşlar.
Kullanılır bak.
Arkadaşlar şimdi seviye ikiye giriş yapıyoruz.
Ben girdim valla direkt.
Şimdi ben de girişimi yapıyorum. bir, iki, üç girdim arkadaşlar. Şimdi seviye ikiye giriyor. Ve girdi.
Ben kanat alacağım, bekleyin. On param için kanat alacağım.
Bende bir tane on para var. Hangisini alayım?
Kanat al ama hep duracak. Bir, bir süreliğine.
Ben de kanat alacağım ya. Gel.
Gel.
Abo. Gülüşüm sahte. Sahte. Engolo engolo. Kante. Elimde latte. Latte. Engolo engolo. Kante.
Nerede?
Gelme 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 gelme.
Öleceğine.
Yo ben vallahi senin yanındayım he.
Çok, çok iyi ilerliyorum he.
Ben de.
Bu arada ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum.
Çok iyi bilmiyorum.
Ay! Ya eskiden iyi oynuyordum da hem de iyi de biliyordum. Şu an bu oyunda ben çok iyi değilimdir.
Evet.
Kanka bu ne? Kanka bunlar açılmış yerinden.
Bilmiyorum ki vallahi.
Baksana açılmış aga yerinden ha.
Gördüm gördüm az önce.
Oha geçtim.
Bak içeri taktik ya. Doğru yapış. Sen gidiyor bak. Doğru yapış. Yo.
Eymen duvara yapışınca çok iyi gittik kanka. Ay! Öldüm. Arkadaşlar iki saattir aynı yerdeyiz.
Ben öyle, ben geçtim valla.
Geçtin?
Geçtim.
Çok iyi. Ben de geçtim arkadaşlar.
Burada Abdahi Osur Yahşa var.
Geldim Abbeyron.
Yiğit burada iki tane bubum var.
Abo nasıl geçeceğiz? Bak kanka dur dur Eymen.
Geçtim. Geçtim geçtim. Git valla ben geçtim orayı. Bekliyorum.
Aa geçtim. Geliyor.
Koş lan.
Eymen buraya kadar geliyor ya. Heh, geldim artık. Kankam.
Gel. Bu arada buradaki gelemez ha.
Oo.
Bu oyuncu oyun yüz altına ve bunu alabiliyorsun.
Ha, o oyuncu mu?
Evet oyuncu olabilir. Oyuncular da var çünkü. Yüz altın onları alabiliyorsun.
Ha, tamam. Yani bazıları fake de atıyor olabilir diyorsun.
Evet yani. Bazıları hem öldürüyor hem de şey yapıyor. Hem de istediği yerde durabiliyor.
O bu değil de bende biraz sırt ağrısı girdi kanka.
Git bekliyor musun sen beni? Ha tamam.
Kanka üç tane oyun yapalım mı yoksa iki, ikinci oyunda bırakalım mı?
Sen bilirsin vallahi.
Bence iki oyun yapalım kanka.
Tamam.
İzleyici, izleyicilerimizi çok yapmayalım. Çok şey yapmayalım.
Ne yapmayalım.
Ekranın başında çok uzun tutmayalım. Ziliniz çok iyi bu arada.
Bir anda çıktı deleloy deleloy destaneler. Uhu, deleloy deleloy destane. Tamam elemo. Geldim elemo. Beni bekle, beni bekle ama aa çıktı. Kanka bazı dönenler bile yerinden çıkabiliyor.
Kelime
Arkadaşlar öldük ya.
Var.
Çalımladım.
Az.
Gidiyorum, gidiyorum.
Az.
Hoppa, pazar. Arkadaşlar bu bölümden sonra bırakıyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videoda tekrardan görüşeceğiz. Öldüm ya.
Öldüm ilk burası sıkıntı.
He, çok sıkıntı bura.
Ben geçtim ama.
Ne geçtin mi?
Geçtim. Seviye dörtteyim.
Tekte mi geçtin? Hemen oraya başlama, videoyu bitireceğiz.
Yo, ikide geçtim. ikide.
Ya abi ölüp duruyorum ben ya.
Bak şöyle yapacaksın. Böyle yapacaksın bak. Böyle yapacaksın. Dur gösteriyorum.
Daha başlamadan öldürdü geldi ya. Olan sana oldu hemen.
Ben geçerim şuradan bak. Hop. Hop hop.
Ya abi ben yapamıyorum. Hemen ben onları çünkü kendime çektim kanka şu an.
Bak gel git bu boşluktan geç.
Kanka boşluktan geçiyorum, yine üstüme geliyor bu elemanlar.
Bilmiyorum valla.
Ya abi gelme ya. Gelme ya. Oğlum şimdi göreceğiz. Bitti, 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 bitti.
Geliyorum ilk hemen.
Bitti. Arkadaşlar şimdi artık videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eymen gel yanıma, öyle bitirelim videoyu.
Tamam geliyorum hemen. Gel.
Gel yanıma geç. Böyle geç yanıma. Öyle benim gibi dur.
Tamam dedim.
Yok, ters dön, şöyle dur. Ha böyle dur, böyle dur. Tamam böyle dur. Böyle dur. Benim gibi dur. Benim gibi dur.
Tamam böyle durayım işte.
Hı. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Eymen'le bir dahaki oyunumuzda bu, bu oyuna devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.